Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda tesettürün bir farklı şekilde hikmeti üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Tesettür, evliliğin artmasına sebeptir. Evliliğin en önemli maksatlarından birisi neslin devamıdır. Tenasüldür. Bediüzzaman Hazretleri bu konuyla ilgili şunları açıklamaktadır. Malumdur ki kesreti nesil, yani nesil çokluğu herkesçe matluptur. Herkesçe istenilen bir şeydir. Hiçbir millet ve hükümet yoktur ki kesreti tenasüle, yani nesillerin artmasına, çoğalmasına taraftar olmasın. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. İzdivac ediniz, çoğalınız. Ben kıyamette sizin kesretinizle iftihar edeceğim. Halbuki tesettürün refi, yani tesettürün kaldırılması, izdivacı teksir etmeyip, yani evliliği çoğaltmayıp çok azaltıyor. Çünkü en serseri ve asri bir genç dahi refikay hayatını namuslu ister. Yani hayat arkadaşını namuslu ister. Kendi gibi asri, yani açık saçık olmasını istemediğinden bekar kalır. Belki de fuhşa sülûk eder. Kadın öyle değil. O derece kocasını inhisar altına alamaz. Çünkü kadının aile hayatında müdiri dahili olmak haysiyetiyle, yani adeta iç işleri müdürü gibi Kocasının bütün malına, evladına ve her şeyine muhafaza memuru olduğundan en esaslı hasleti sadakattir, emniyettir. Demek ki kadında görülmesi gereken en birinci sıfatlardan birisi sadakat, birisi de emniyet, yani güvenilirlik. Açık saçıklık ise bu sadakati kırar. Kocası nazarında emniyeti kaybeder. Ona vicdan azabı çektirir. Hatta erkeklerde iki güzel haslet olan cesaret ve sehavet, yani cömertlik, kadınlarda bulunsa bu emniyete ve sadakata zarar olduğu için ahlakı seyyiyedendir, kötü haslet sayılırlar. Fakat kocasının vazifesi ona hazinedarlık ve sadakat değil. Belki himayet, yani ailesini himaye etme, himayesi altına alma ve merhamet ve hürmettir. Demek kocadan beklenen de aileye hamilik yapmak, onları himaye etmek ve onlara merhamet etmek ve onlara hürmet etmek. Onun için o erkek inhisar altına alınmaz. Başka kadınları da nikah edebilir. Şimdi bunu biraz açalım. Evlilikten maksat nesillerin çoğalmasıdır. Onun için neslin çoğalmasını herkes ister. Milletlerin kuvvet kazanması da nüfusun çokluğuna bağlıdır. Bu yüzden her millet, her hükümet nüfusunun çoğalmasına taraftardır. Yukarıda zikredildiği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da evlenmeyi ve nesil çokluğunu ümmetine önemle tavsiye buyurmuşlar ve teşvik etmişlerdir.
Hal böyleyken tesettürsüzlük, açık saçıklık evliliği çoğaltma yerine azaltmaktadır. Bu işin sosyolojik bir tahlili, psikolojik bir tahlili, çok önemli bir tahlil. Çünkü hangi genç olursa olsun hayat arkadaşı olarak aldığı hanımın namuslu, iffetli, edepli olmasını ister. Kendi asri, yani açık saçık, zamanın modasına uyan birisi olsa bile hanımının kendi gibi olmasını istemez. Bekar kalmayı tercih eder. Çünkü kadında bulunması gereken en esaslı özellik sadakati ve emniyetidir. Zira kadın aile içinde kocasının bütün malına, evladına ve her şeyine bir nevi muhafaza memurudur. Adeta İçişleri Bakanı gibidir. Açık saçıklık ise sadakat ve emniyeti kırar. Ayrıca kocasına vicdan azabı çektirir. Yukarıdaki ifadelerde dikkat çekilen bir husus da erkeklerde güzel sayılan cesaret ve sehavetin, yani cömertliğin kadınlarda kötü ahlak sayılmasıdır. Çünkü kadındaki cesaret ve cömertlik emniyet ve sadakata zarar verebilir. Zira kadının idaresi yalnız kocasına aittir. Demek Cenab-ı Hak insanın her azasını ihtiyaca göre yerli yerinde yarattığı gibi insana verdiği manevi hisler ve duygular da yerli yerincedir. Yukarıda ifade edildiği gibi erkeğin ailedeki asli vazifesi himayedir ve ailenin ihtiyaçlarını karşılamaktır. Din, iman, namus, vatan gibi değerlere tecavüz edenlere karşı müdafaa görevi yapmaktır. Erkeğin her türlü milli, maddi ve manevi hakların müdafası için cesur olması gerekir. Muhtaç olanların yardımına koşması, cömert olması da önemli bir haslettir.
Cesaret ve cömertlik sıfatlarının kadında olması, kadının kocasından nefret edip kaçmasına, kocasına karşı üstünlük taslamasına sebep olabilir. Ar, haya, utanma gibi sıfatlardan uzaklaşarak katı bir tavır takınıp kocasının hakkına tecavüz edebilir. İşte bu gibi sebeplerden dolayı kadınlarda cesaret ve cömertlik yüksek vasıf olarak görülmemiştir. Yoksa yerinde ve faydalı şekilde kullanıldığı takdirde bu sıfatlar herkes için güzeldir. Bu konuda Hazreti Ali Efendimizin de şöyle bir sözü vardır. Üç haslet vardır ki erkekler için kötü, kadınlar için iyidir. Bunlar cimrilik, kendisini beğenmek ve korkaklıktır. Kadın fazla tutumlu olursa kocasının ve kendisinin malını muhafaza eder. Kendini beğenir ve böbürlenirse artık erkeklerle şüphe uyandıracak şekilde ezile büzüle konuşmaz. Sert ve katı konuşur. Korkak olursa tehlikeden korunur ve lüzumsuz yerlere gitmez. Kocanın vazifesi ise ailesini himaye etmek, merhamet ve hürmet etmektir. Onun için erkek kadın gibi inhisar altına alınamaz. Burada şunu da nazara almak lazım. İfadeler kullanılırken hep böyle olabilir, böyle gelişebilir şeklinde olması, İslamiyet öyle düsturlar getirmiş ki tehlike daha gelmeden tedbir almaya insanı teşvik ediyor. Dolayısıyla iş işten geçmeden onun tedbirini alacak şekilde insanın fıtratına uygun olarak tavsiyelerde bulunuyor. Allah ailelerimizi bu şekilde hanımların sadakat ve emniyet, erkeklerin de cesaret ve cömertlik ahlaklarını yükselterek ailenin geçiminde, ailenin mutluluğunda bunları yerli yerince kullanmayı, yerli yerince o hasletlerle, o sıfatlarla sıfatlanmayı nasip etsin inşallah. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.